Var ya şu an ımış ımış ıslandım. Açıkçası bunların hiçbiriyle gurur duymuyorum. Gereksiz şiddet, ölü sevicilik falan. Ben bu değilim. Böyle biri olmak istemiyorum. Peki kim olmak istiyorum? Şey, bunu anlamanız için sizi uzay ve zamanda yaptığım küçük bir gezintiye götürmeliyim. Yani her şeyi değiştiren o güne. Burada olduğuma inanamıyorum. Oldukça uzun zamandır bekliyordum bu anı. Beni kabul ettiniz. Teşekkür ederim. Efendim, hizmetlerimin size son derece faydalı olacağına ben gerçekten eminim. Kesinlikle Stark Kulesi'nin lobisinde sizin yeşilin eliyle